Hazreti Ömer radıyallahu anh buyuruyorlar ki elleti tenamune anha efdal minelleti tekumun. Yani şu an evlerinde yatıp da gecenin sonunda bu teravihi kılacaklar. Gecenin bu vaktinde, yani hemen yatsıdan sonra kılanlardan daha efdal. Şimdi Ebu Davud, hocam bir dakika bitireyim ama bitireyim hocam.
Şimdi bir dakika, şu, şu ibareye bir daha bir daha mana bir ibarede bir hata hatalı mana oluyor.
Hocam elleti tenamune elleti tenamune yok elleti tenamune efdal minelleti te elleti
Tenamune anha anha elleti tenamune anha.
Nedir bu, bir hadis mi?
tena elleti nedir hocam? Öncesinde ne var?
Yani bu şey namaz.
Es-salah.
Tamam. Es-sala elleti tamam.
Es-salah yani salatın sıfatıdır. Yani bunu şarihler anlarken diyorlar ki, izah ederken mesela Evcezül Mesarik'e bakın bu if
Tamam tamam yoksa ibare çok açık. Şeye gerek yok da yalnız manayı doğru vermek lazım.
he, ibare yani mana şu hocam, yani e, tenamune anha şu an e, elleti tenamu evlerinde yatıp da gecenin e, kılmayanlar şu an bu saatte kılanlardan daha eftaldir.
Ha, ne diyor? Tenamune anha ne demek? Bu namazı kılmayanlar heh, tamam o kadar. Tamam öyle.
Öyle dedim.
Hayır tamam.
Başta da böyle söyledim.
O zaman tamam. Evet.
Şimdi